Ona kadar sayılarla küçükten büyüğe doğru sıralama. Kedilerimizi küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Önce en küçüğünü seçiyoruz. Sonra geriye kalanların içinden en küçüğünü seçiyoruz. Evet, küçük olanı koyuyoruz ve en sona kalanı da en sona koyuyoruz. Bu şekilde kedilerimizi küçükten büyüğe doğru sıraladık. Burada şekilleri sıralama yaptık. Şimdi de sayılarla küçükten büyüğe doğru sıralama yapacağız. Buraya bakıyoruz. Biliyorsunuz topları en fazla olan büyük olur. Topları az olan ise küçük sayı olurdu. Şimdi burada altı, sekiz, dokuz ve dörde bakıyoruz. Topları en az olan dört. Hemen dördü yerleştiriyoruz. altı, sekiz ve dokuza bakıyoruz. Burada en küçük olan buldunuz değil mi? Evet. altı, sekiz ile dokuza bakıyoruz. Küçük olan sekiz ve en son boşluğa da geriye kalan dokuz sayımızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde küçükten büyüğe doğru sayılarımızı sıraladık. Uğur böceklerimiz bize sayılar getirmiş. sekiz, beş, dört, on. Şimdi çocuklar seçtiğimiz sayının üzerini çizeceğiz. Neden mi? Sayılar çoğaldık sonra hangi sayıyı yazdık, hangisini yazmadık hatırlamakta zorlanabiliriz. Onun için sayılarımızın üzerini çizerek işlemimizi yapalım. Burada sekiz, beş, dört, on sayılarının içinde en küçük olanı dört. Hemen çiziyoruz üzerini ve dördü yazıyoruz. sekiz, beş, on. Burada en küçük beş. Hemen onu da yazıyoruz. Geriye hangi sayılarımız kaldı? Bakın çizdiğimiz için rahatlıkla bulabiliyoruz. sekiz ile on kaldı. Küçük olan sekiz. Hemen sekizin üzerini çiziyoruz ve yazıyoruz. Onu da en son boşluğumuza yerleştiriyoruz. beş, iki, sekiz, dört. Buradaki sayılarımıza bakıyoruz. En küçüğü buluyoruz. Çünkü biz küçükten büyüğe doğru sıralama yapacağız. Hemen ikimizi yazdık. beş, sekiz, dört.
En küçük burada, evet dört. Hemen dördü yazıyoruz. Geriye beş ile sekiz kaldı. Burada küçük olan sayı beş. Çiziyoruz, üzerini yazıyoruz ve en sona da sekizi yerleştiriyoruz. altı, bir, dokuz, yedi. Burada en küçük sayımız bir. altı, dokuz, yedi. Burada en küçük altı, dokuz, yedi. Küçük olan hemen yediyi yazıyoruz ve dokuzu da yerleştiriyoruz. yirmiye kadar sayılarla küçükten büyüğe doğru sıralama. Şimdi sayılarımız biraz daha büyüdü. Ama yine aynı yöntemi kullanacağız. yirmi, on beş, on altı, on üç. Bakıyoruz burada en küçük sayı on üç. Geriye kalanlara bakıyoruz. yirmi, on beş, on altı. Burada en küçük on beş. yirmi ile on altı kaldı. Hangisi daha küçük? Evet, on altı hemen yerleştiriyoruz ve yirmi de en sona geliyor. Penguenlerimiz bize sayıları getirmiş. Teşekkür ederiz penguenler. Evet, güle güle. Sayılarımızı birlikte okuyalım. on yedi, on üç, on sekiz, on bir. Evet, en küçük on bir, on yedi, on üç, on sekiz. Şimdi hangisi? on üç. Evet, bakıyoruz. on yedi ve on sekiz kaldı. Burada on yedi daha küçük. O zaman onu yazıyoruz ve on sekizi de en sona koyuyoruz. yirmiye kadar sayılarla büyükten küçüğe doğru sıralama. Evet. Şimdi de büyükten küçüğe doğru sıralama yapıyoruz ve önce en büyüğü buluyoruz. Burada en büyük köpek hangisi? Evet. Geriye kalanlara bakıyoruz. İçinde en büyük olanı buluyoruz. Kalan iki köpeğe bakıyoruz, büyük olanı ve en küçüğü de en geride, gördüğünüz gibi büyükten küçüğe doğru sıraladık.
Karıncalarımız bize sayılar getirmiş. Teşekkür ederiz. Şimdi buradaki sayılara bakıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Bu defa büyükten küçüğe sıralıyoruz. O zaman en büyüğünü buluyoruz. Burada en büyük sayı dokuz. sekiz, beş, yedi. Burada hangisi büyük olan? Evet, sekiz. Kalan sayılarımız beş ile yedi. Büyük olan yedi ve en sona da beş geliyor. Tavşanlarımız bize sayıları gösteriyorlar. on dört, on sekiz, on yedi ve on dokuz. Evet, teşekkür ederiz. Hoşça kalın tavşanlar. Şimdi bakalım çocuklar, tavşanlarımız evlerine girdi artık. Biz de sayılara bakalım. En büyük olan on dokuz, on dört, on sekiz ve on yedi kaldı. Burada en büyük olan on sekiz, on dört, on yedi büyük olan on yedi ve en sona da on dördü koyuyoruz. Şimdi de alıştırmalar yapalım. Uğur böceklerimiz bize büyükten küçüğe mi yoksa küçükten büyüğe mi sıralayacağız? Onu söyleyecekler. Dikkatli olalım. Evet, burada sayılarımızı görüyorsunuz. Küçükten büyüğe sırala. Evet, küçükten büyüğe sıralayacağız. O zaman önce en küçüğünü bulacağız. on, dört, üç, altı. Evet. En küçük üç. Geriye kalan sayılara bakıyoruz. on, dört, altı. En küçük dört. Ve on ile altıya bakıyoruz. altı ve en son on. Şimdi de evet, küçükten büyüğe değil. Bu defa ne diyor? Büyükten küçüğe sırala. Büyükten küçüğe sırala dediğine göre önce en büyüğünü buluyoruz. Burada en büyük sayı yirmi. Geriye kalan sayılarımıza bakalım. on iki, on sekiz, on altı. Burada en büyük on sekiz. Hemen yerleştirdik ve geriye kalan sayılarımıza bakalım. on iki ve on altı. Büyük olan on altı ve en sonda on ikiyi yerleştiriyoruz.
Hmm, dikkatli bakalım. Uğur böceğimiz bize ne getiriyor acaba? Büyükten küçüğe sırala diyor ve biz burada en büyük sayımızı buluyoruz. on dokuz hemen işaretliyoruz. Geriye kalan iki, altı, on beş. Büyük olan en büyük sayı burada on beş ve altıyı işaretliyoruz. Geriye hangi sayımız kaldı? iki. Küçükten büyüğe sırala. Sayılarımızın içinde en küçük olan beş. on beş, yirmi, on. Burada en küçük on. on beş, yirmi. Hangisi daha küçük? on beş. Ve en son kalan sayımızı da yerleştiriyoruz. yirmi. Evet çocuklar, bakın bakalım. Buradaki küçükten büyüğe sıralama size ne ifade ediyor? Neyi çağrıştırıyor? Bir bakın bakalım. beş, on, on beş, yirmi. beş, beş, yirmiye kadar ritmik sayma değil mi? Haydi bir daha sayalım. beş, on, on beş, yirmi. Hoşça kalın çocuklar.